Yok yok, yani görüntü isterseniz kalsın da ses olmasın.
Fabl Hikayeleri.
Tamam.
Tamam. Pınar nerede?
Yoksa
Yok şu şey var.
ne oluyor?
Buranın var.
Beraber alalım.
Buranın altı üstü var.
Bir arkadaşımız da bu herhalde lavaboda.
Onun üstü var.
Tamam, tamam gelsin şey.
Bu kadarız bugün. Ha, biliyorum.
O iki ay önce açılış yapmıştık. O, o zamandan sonra mı faaliyetler başladı?
Evet evet. O zamandan beri sağ olsun Tuğba her, her çarşambaya şey koyuyor, organizasyon yapıyor.
Ha. Güzel olmuş. Fabl hikayeleri. Organize yaptı.
Yani elimden geldiğince sizin gibi değerli arkadaşları getirip hani hem tanıtım oluyor hem sizi tanımış oluyoruz.
Evet.
Ben kitaplarını getirir miydim bilmiyorum. Hani getirirsen bir dahaki bir şey olursa inşallah çalışmada hani imzalama, satışı
Ha, evet, kitap. Aha. Olur.
Evet.
almak isteyen olursa hani satışını da yapabiliriz.
Aynen o.
Ha, ben şey yapmadım. Aklıma gelmedi de.
Ha, şey gitar çalıyor.
Bir de arabasız geldiğim için e, yine küçük gitarı getirdim. E, şey büyüğü getirmedim.
Neydi o kul-, kulüle?
Ukuleleyi.
E, ukulele değil mi?
Ukuleleyi getirdim.
Çalıyordun onu, ben de seyrettim şeyini.
Ne güzel anlatıyor.
Evet, evet.
<laughs> Ama öyle çalıyordu güzel. Şey, maskeli baloyu çaldın ya.
Maskeli baloyu çaldım, evet.
Evet. Ben ses kalitesini düşüreyim. Nasıl olsa konuşmuyoruz. Böyle düşük yapayım hepsini.
Ha, sesi kaydedip gruba atabilir misin?
Hı hı. Öyle yapayım dedim. İşte o yüzden kaydı düşürdüm.
Tamam.
Masaya koy istersen.
Evet, öyle yapıyorum.
Hazırız biz, bu kadar. Bugün nasip böyleymiş Gürdal'cığım.
Tamam. Ee, olsun. Ee, biz biz olalım. Bu aslında bir çeşit benim için de bir e, prova olmuş olacak. Ben de öykülerle ilgilenmeye başladım. Belki bilenler vardır. Daha önce e, bir öykü, birkaç kez öykü çalışması yaptım. Buradakilerden aramıza katılan yok. E, öyküleri ben incelemesini e, de yapıyorum. O da ayrı bir e, belki çalışma olabilir başka bir zaman. E, insanlığın gelişimi benim gözlemlediğim şekilde e, üç bölümden oluşuyor. Önce bir şeylerin farkına varıyoruz. Daha sonra bunun içsel olarak sebeplerini idrak ediyoruz. Daha sonra da olması gerekene doğru evriliyoruz. Bu evrim var aslında. Yani e, bana göre Kur'an'da da evrim var. E, ge- gelişme zaten evrim demek. Ge- bir şey de- değişiyorsa, bu telefonlar daha önce e, video çekmiyordu. Çekmeye başladı. E, bu bir evrim. Hayatta bir evrim varsa her şeyde e, o da bir gerçektir. Gerçek olan bir şey de kurala aykırı olmaması gerekir. Öyleyse e, bu, bu nereden geldik? Üç tane temel şeyi ben kendi hayatımda e, gözlemledim. Ben önce e, hayatın farkında olmaya başladım. Daha küçük yaşlarda. Daha sonraki aşamada bunun sebeplerini idrak etmeyi düşünmeye başladım. Sonradan da ne olması gerekir diye bir yorumlu yapmaya başladım. Bu açıdan baktığımda E, dinler de aslında ilk başta kurallar, farkındalık, kurallar hangisi doğru hangisi yanlış ona bak bakıyor. İkinci aşamada içsel olarak hangisi iyi, tamam da bu doğru ama iyi mi? Üçüncü aşamada tamam hem doğru hem de iyiyi birleştirip nasıl güzelleştirebiliriz? O da üçüncü aşaması olmuş oluyor. Dinler tarihi, tasavvuf açısından bakacak olursak da e, işte Musevilik e, ilk e, olarak doğruluğu, işte Musa ne doğrudur, hangi kurallara uymayı anlatıyor. İsa iyilik anlatır. Muhammed de birleştirip onların e, işte güzellik olarak açığa çıkması, dini kemale erdirmesi. Şimdi bu aşamalar sadece bize özgü değil, bütün dünyada var. E, konu öyküleri bu şekilde ben irdelediğimde yeni açılımlar e, elde ettim ve zihnin gelişmeye yönelik bir şeyler e, bulmuş oldum. Normal öykülerde böyle bir açılım oluyor. Peki hayvanları neye kullanmışlar diye düşünüyordum. Yani e, niye sadece insanlar birbirlerine hikayeleri değil de bu eskiden beri var yani. Milattan önce Ezop'un masalları milattan önce altıncı yüzyıla kadar dayanıyor. İşte daha sonra hepimizin bildiği işte La Fontaine var, Andersen var.
Kelile Dimne.
Evet. Şeyler, e, hayvanlar üzerinden konuyu anlatma, onlar da aynı yolu seçmişler. Önce bir farkında olmak için dikkat çekecek şeyler seçmişler. Hayvanlar da insanın karikatürü diye birisinin sözü ama kimin olduğunu hatırlamıyorum ama gayet çok oturuyor. Hayvanlar insanların karikatürü. Yani bizim özelliklerimizi yansıtıyor esasına baktığınızda. Onlar üzerinden anlatmak, mesaj vermek daha kolay hem de daha da keyifli. Yani hem gözlemlediğimiz bir şey. Bir de bir şeyi e, tilkinin sırtında bir şu insan şöyleydi, kurnazdı, ne kötüydü demek yerine tilki kurnazdı diye anlatmak daha kolay olmuş oluyor. İşte aslan bilgeydi diye anlatmak daha e, belki şey, işte kurt şöyleydi, köpek şöyleydi diye. Bunu Mevlana da çok e, yapmış Mesnevisine baktığımızda. E, diğer e, hatta Mevlana'nın bazı e, hikayelerin Ezop'ta da geçtiğini fark ettim. Yani bazı şeyler, yani demek ki ortak insanlığın ortak bir kültürü var. Orada geçen hikaye bir iki farklılıkla öteki tarafta da var. Başka yerlerde de var. Demek ki bir ort- insanlığın bir ortak kültürü de var. Ama hayvanlara verilen anlamlar tamamen aynı değil. Ee, şimdi direkt konuya bu girizgahtan sonra başlayalım isterseniz. Şimdi ben şeyi çıkarttım. Ee, daha doğrusu bu konuda araştırma yapanlar var. Onlardan aldığım bilgiler de var.
Erciyes Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı üyesi Profesör Doktor İsmail Hakkı Nur bir çalışma yapmış. E, kendisi de hem hayvanlarla ilgili veterinerlik bölümünde, o da e, yine dünyadan başka e, şeyleri de araştırmış hayvan hikayelerinde. Mesnevi'deki hayvanlar neye denk geliyor? Onunla ilgili bir çalışma yapmış. Ben e, çok detayına girmeden özetle e, geçeyim. Daha sonra hem e, birkaç hikaye örneği de verelim. Böyle hem bir hikaye bir e, işte hayvan karakteri. Bunlar üzerinden gidelim. Ben şöyle düşünüyorum. Sadece hani şu hayvan şudur deyip işte aslan cesareti, işte fare korkaklığı, işte tilki kurnazlığı simgeler nokta değil de e, temelde ilk akla gelenler onlar ama başka şekilde de yorumlanabilir. Mesela yılan e, hem iyi hem de kötü anlama da gelebiliyor yani. Bir tarafta e, Mevlana yılanı nefse benzetmiş. E, onu düşük seviye, yani yerde sürünme gibi e, alçak bir seviye düşünürken halbuki e, başkaları şifa olarak da yılanın zehrinden ilaç da yapılabildiği için tıbbın işareti de çift yılandır hatırlarsanız. E, Batı kültüründe böyle bir şey de var. Yani Uzak Doğu Çin'de de yılan, ejderha bunlar e, işte gücü falan simgeliyor. Uzun yaşamı, sağlığı vesaire simgeliyor. Kültürden kültüre de değişebiliyor. Bazı hayvanlar e, farklı e, simgelenirken bazıları ortak. İşte eşek her tarafta kötü olarak simgeleniyor ama bazı hayvanlar e, bazısında iyi, bazısında kötü. E, şeyde de
Doğuda aslanın yerini kaplan alıyor mesela.
ha, o tabii kaplan bu sefer güç olmuş oluyor. Niye?
Ben de kaplancıyımdır.
Orada aslan aslan yetişmediği için. Hani biz e, aslan mı kaplan mı daha güçlü, biz ormanlar kralı aslan diyoruz ya.
<laughs> Ormanda yaşamıyor.
Aslında orman kaplan e, ormanda yaşamadığı için aslında kaplan iki yüz elli kilo, aslan yüz elli kilo.
Savan hayvanı. O, orman.
Yani karşılaşsalar e, o e, ka- karşılaşamadıkları için aslan kral olarak devam ediyor.
Kıyaslanmaz. Yani yiyor zaten illegal şeylerde. Maalesef öyle şeyler yapmışlar.
Aslında karşılaşsalar ormanda yaşamadığı için.
Ormanda da yaşamıyor hayvan. <laughs> Orman
Tabii o Asya'da yaşadığı için.
Bozkır savan hayvan.
Afrika'da yaşamış olsa kral kaplan olacak. Neyse o <laughs> evet ayrı bir bunu başka bir zaman tartışma konusu yaparız. Şimdi metaforların üzerinden bir geçelim istiyorum. Hem kayda alınmış olur hem de bir ne nedir. Ondan sonra da öyküler üzerinden gidelim. Sonra da ekleyecekleriniz varsa ben başka öykülerden de biraz bağlantılar yapayım istiyorum. Şimdi Mesnevi'de metaforlarda en çok kullanılan hayvanlar, bakalım yirmi küsür hayvan var. Bunlara bakacak olursak en ilk aslan metaforu var.
Aslanı iyi anlamda daha çok kullanmış. Negatif anlamda kullandığı da var birkaç tane ama daha çok e, insanı kamil ve mürşit anlamında kullanıyor. E, işte nefsin oyunlarını e, işte yenebilen, güçlü, yani olur, yazabilirsiniz.
Yazayım mı tahtaya ya da sen Olur mu?
Tamam.
Söyleyin, ben yazayım mı?
Tamam.
Tamam.
Aslan, tamam. Aslan insanı kamil, mürşit.
Aha. Siz devam edebilirsiniz. Aha. Aha.
Bu yiğitlik, cesaret o anlamlara da geliyor. <clears throat> Hem bilgelik bir taraftan, batini anlamda, zahiri anlamda da yiğit anlamında da. Aslan bizde de derler ya, aslan yürekli diye. Bu batıda da var, bizde de var bu. E, tilki metaforu bu bütün dünyada aynı. İşte kurnazlık, e, menfaat peşinde koşmayı sembolize ediyor. E, tilki Ezop masallarında da aynı, Mesnevi'de de aynı mantıkla kullanılıyor. Eşek metaforu bu tembel, e, hayatın farkında olmayan, bakış açısı kıt e, olanları simgeliyor. Tahmin edebileceğiniz gibi. Bu metafor aynı zamanda Kur'an'da da geçer. Cuma suresi beşinci ayette e, ilmiyle e, amel etmeyenler e, kitap yüklü eşeklere benzetir. E, yani eşeğe e, kitap yüklerseniz, isterseniz e, yüz kilo yükleyin, isterseniz iki tane koyun. Onun için fark etmez, o yük yüktür. Yani o bilgiyi kullanmadığı için insan da kullanması sadece yük sırtında taşımış gibi olmuş oluyor. Su kurbağası metaforu, bu ilginç. Ee, şeyde tasavvufta su e, ilmi e, simgeliyor. Kara e, hani şeriatı, su da e, hakikati simgeliyor. Su kurbağası da dolayısıyla şeriat e, u, u, şey hakikatle uğraşan kişiyi simgelemiş oluyor. Su kurbağası o nedenle daha e, bir e, hani değerli olmuş oluyor. Bununla ilgili de bir su kurbağasıyla farenin hikayesi var. Onu daha sonra ona bakarız. Fare e, o negatif anlamda. Bu da hilekar, bilgisiz, korkak. Hani tilkinin bir başka bir benzeri. Biraz da tilkide uyanıklık var. Bunda korkak, hani bir şeye suya sabuna dokunmayayım diyen tipler vardır ya böyle e, korkaktır. Çok da kurnaz değildir yani. Tilkide kurnazlık var, farede kurnazlık yok. Korkak, bilgisiz ama hilekarlık yapmaya hani şart kurnazı yani denebilir. E, fil metaforu, bu da güç ve masumiyetin sembolü. E, genelde pozitif anlamda kullanılmış. Bu da filde.
Ee, öküz metaforu negatif midir, pozitif midir? Tahmin edin. Ne? Yok, negatif. Öküzü biz de negatif kullanıyoruz. Kalın kafalı, kabiliyetsiz, görgüsüz. Ö-, öküz, e, hakaret olarak kullanıyoruz ya.
Direkt hakaret gibi olmuş.
Öküzü o da, e, o şekilde kullanıyor. Köpek metaforu, e, köpeğin negatif anlamda da kullanılmış. E, heva ve hevesine takılıp kalmış e, anlamı daha çok. Biz de e, hani köpeği bir taraftan severiz ama e, hakarette, küfürde kullan, kullanırız yani köpeği. Kurt, e, bu da köpek metaforuna yakın. E, hırslı, yırtıcı huylu, e, kendi kendini yiyen, bilgisiz. Yani kurt da e, yine negatif anlamda. Bu aynı zamanda bizlerin huylarımız da esasında. Bastırdığımız ya da ön plana çıkan. Tavşan metaforu bu e, aklı simgeliyor. Tavşanla e, aslanın hikayesi var. O orada ilginç. Yani aklını kullanmanın önemini anlatıyor tavşan metaforunda. Geleceği kavrayan. <clears throat> Tavşan birçok şeyde, hikayelerde başkalarını yendirtiyor. E, bu şeyde de vardır ya, tavşanla e, şeyde farklıdır. Bak mesela e, ne var? Tavşanla kaplumbağa hikayesi vardır. Kaplumbağa tavşanı yener. E, şeyde ise Mesnevi'de e, tavşan akıllı, diğer hayvanlar o kadar zeki değil. Şeyde kültürde değişen şeylerden biri bu. Yılan gibi bu tavşan da farklı. E, hani ortada olan yine masum gibi de geliyor ama ortada olan bir hayvan. Balık ve deniz metaforu. Deminki dediğim gibi deniz e, hakikati e, simgeliyor. Manevi alanı, ilmi ledünü biraz da simgeliyor. Balık da onun peşinde olan, e, ilim peşinde olanları simgelemiş oluyor. Balık metaforu. Papağan, e, bu iyi oldu. Şey, fotoğrafını da çekeriz. Daha elimiz hazır olmuş.
Balık artı o zaman yılan e, gibi dedin. Tavşanı artı dedin.
Yok yok, balık yılan gibi demedim. Yok, tavşan tavşan yılan gibi olan şeyi farklı kültürlerde farklı yorumlanması açısından.
Yok yok, tavşanı yılan gibi dedin ya. E, araya girmeyeyim de şimdi anlattıklarını artı eksi yaptım ya mesela e, köpeği artı eksi yaptım.
Ha, pozitif. Evet.
E, pozitif negatif.
Pozitif ve negatif. Tamam.
Tavşanda da e, pozitiflik var ama yılan negatifti. Sanki o da tavşan köpek gibi mi?
Yılan negatif. Yılan negatif. Sadece kültür kültür farkı var. Onun kültürden kültüre yılanın hem pozitif tarafı e, şeyde batıda yılanın zehriyle ilaç yaptıkları için o e, tıbbın simgesi pozitif.
Yılanı da ortada olan dedin ya, o da artı eksi gibi. Aha.
Ama bizde e, yılan kötüdür. Yani yılanı öldürseler diye de bir film vardı. E, işte hikayelerde de yılan e, nefsi simgeliyor. Hep kötü ve öldürülmesi gereken bir şey olarak. Yani nefsini öldür, kontrol, zehirli, kontrol etmek gerekir ya.
Zehirli.
Hı hı.
E, yılan da öyle. E, ya, hikayelerde o da negatif anlamda. Balık yine pozitif anlamda.
Evet.
E, papağana gelmiştik.
Papağan.
Papağan e, kendi ilmi olmayıp ezberlediklerini tekrarlayan, bu e, standart dincileri e, bununla yerden yere vuruyor. İşte papağan eğitilmesi, e, işte kafeste e, kalması, kafeste yine e, kendi bildikleriyle kendine ağ örmesi manasına geliyor. Papağandaki kafes ya da e, papağanın işte konuş, aynı şeyleri tekrar etmesi ya da aynada kendini görüp bilgi e, taslaması gibi genelde hani standart dincileri eleştirmek için kullandığı şey.
Veya hafızları da.
E, ha, tabii tabii, evet, evet öyle. Tele, hafızlar ezberleyip kendilerini alim olarak e, sınıflandırmış olurlar.
Hafızlar ezberliyorlar. <laughs> Anlam anlamını bilmeden.
E, işte Mevlana onları papağan olarak e, sınıflandırıyor.
Yani o zaman negatif mi diyeceğim?
Negatif, tabii tabii papağan negatif. E, çünkü kendi bilgi üretemeyip ezberledikleriyle ilimi sahibi olduğunu zannettiği için. Ayı metaforu e, yine bizde de şeydir ya, negatif, kin, e, işte kabalık,
Negatif.
Kafa.
şey gibi, öküz gibi o da
Hı.
şeydir, e, negatiftir.
Kızılderililerde ama farklı işte. O da.
Tabii başka kültürlerde, kuzeyde de e, ayı gibi adam deyince aslan gibi adam gibi an, anlaşılıyormuş. Bazı yerlerde ayı kuzeyde falan, e, Rusya taraflarında galiba ayının pozitif anlamı var. Yani bazı kültürlerde değişiyor.
Alman, Almanlarda da pozitif.
Hı?
Ama Almanlarda da pozitif ama öküze de Hintliler tapıyor yani.
Almanlarda da evet evet pozitif. O, evet, onlar sa- şeyi saygıyı daha da abartmışlar.
Putlaştırmışlar onlar biraz.
Evet.
E, kaz e, hırsı simgeliyor. Bir saniye bakayım.
O zaman o da negatif.
Ben şuradan size. Evet evet. Dört tane kuş var. E, kaz hırs, e, horoz şehvet, tavus makam, kuzgunsa isteklerine yenilen.
E, dördü de kuşlar e, şey negatif. E, kuşların çoğu negatif zaten.
Tavus makam. Ha, o da makam.
Tavus, makam, makam e, isteği. Aslında hepsinin bir hırsı var. E, kaz, hırs, horoz, şehvet, e, tavus, makam, kuzgun da e, isteklerine yönelen, dilek e, peşinde olan.
Kaz hırsı, horoz şey.
Bir e, şey vardır İbrahim Suresinde, işte dört tane kuşu e, parçala, e, daha sonra onlara çağır, kendine gelsin diye bir ayette geçer. O şekilde söyler. Bunu e, yorumla dediğiniz zaman zahir ehli ya işte Allah'ın hikmeti falan, e, kuşu parçalattır da canlandırır da deyip geçiyorlar. E, Mevlana ona öyle bakmıyor. Dört tane kuş olmasının bir sebebi vardır diyor. Onlar da bu kuşlardır diyor. Yani parçalaması gereken normal bildiğimiz e, kuşu parçalayıp e, atması değil. Hırsını at, işte şehvetini parçala, işte makam hırsını at, dileklerini bırak bir kenara. Öyle Allah'a ulaşırsın olarak o ayeti anlıyor. Bence de anlaşılması gereken şey o. Yani kuşları e, bir şey anlamı bu şekilde. Karga e, hakikat bilgisinden uzak, nefsinin peşinde. Yani kuşların bir şeyi, hayırlı bir kuş yok gibi.
Bülbül var.
Bülbül var bir, bir tek. Evet. Bir doğan biraz e, şey, doğanın anlamına baktığımızda insanı kamil olarak kullandığı olmuş. Ama negatif anlamda da e, güç ve hırsın e, şeyinde de kullanmış.
Bül- bül- Bülbül de biraz insanı kamil veya bilge.
Bil, bül, bülbülle ilgili bir şey e, burada çok fazla denk gelmemiş. E, yani bu da her ikisi de var. Doğan'da hem pozitif hem negatif ikisi de var. E, deveyi temiz, şerefli olarak almış.
Deve.
Evet, de, deve iyi bir hayvan olarak almış. Pozitif manada e, temiz, sabırlı olarak görmüş deveyi.
Hizmet.
Ceylan işte masumiyet ve nazikliği e, simgeliyor hikayelerinde.
E, yılanı söyledik mi? Yılan ne?
Yılan yazmıştım. Nefsi simgeler, evet.
Yukarıda yazmıştık nefsi simgeliyor. Tamam.
Artı eksi gibi dedin ona da öyle galiba.
Evet. E, şeyde Mesnevi'de bizim kültürde eksi, batıda artı.
Ha.
Yoksa bizim açımızdan yılan kötü. Yani biz kendi açımızdan bakarsak yılanın bizim
Gerçi hani ilaç şey, eczacılığın da sembolü yılandır da orada
Hı hı.
yılandır. Evet.
şifa anlamına geliyor.
Şifa anlamında tabii biz oradan aldığımız için simgeyi. E, yoksa biz, bizde yılan sevmezler.
Onu da galiba İbn Sina o yılan şeyini kullanan.
Kullanmış mı? Ha, kullanmış.
E, öyle ben de hatırlıyorum, unuttum ama öyle bir şey vardı.
Ee,
Olabilir.
sivrisinek
Ha.
kendini küçüklüğüne rağmen kendi ilahlık taslayan. Bu da fare gibi yani. Kendi küçük ama kendini büyük gören. Birkaç tane daha var ama yerimiz var mı?
Sayfa çeviririm.
Sayfa çevirelim, evet.
Üçüncü sayfa kendini ilah gören dedim, değil mi?
Evet.
Ee, fare değil de bayağı küçük bir fare.
Fa- evet, fare gibi o da. Karınca,
Karınca.
karınca var. Yani çok sık yer almamış.
Karınca iyi, iyi
Nasıldır?
İyidir.
olarak
Pozitiftir değil mi?
Çalışkan.
pozitiftir tabii.
Çalışkan, evet.
Yolda olan
Bu aynı şeydeki gibi işte.
Hmm, yolda olan.
Ezop masalındaki gibi. Karınca ile Ağustos böceğindeki burada da. Karınca bazı şey bu pozitif olan hayvanların ortaklarından birisi. Bu da pozitif bakılmış. Ee, akrep
Negatif.
akrep
Negatif.
negatiftir.
Kendini sokar.
Tahmin ettiğiniz gibi. Kötülük ve ikiyüzlülüğü simgeliyormuş.
Yılan gibi.
Yılan gibi, evet. Akrep de negatif e, bakılmış.
Yavaş ya.
Ve koyun metaforu var.
Koyunu nasıl aldın?
Akıl, aklı, aklı çalışmayan saf. Tahmin edeceğiniz gibi.
Artık nasıl değil mi? Anlamı değişti artık.
O zaman pozitif mi negatif mi burada?
Ya, ya ah, ah, hayır hayır negatif tabii ki.
Ne, nötr mü?
Aklını kullanmayan
Aklı değerlenme.
Yok ben şimdi negatif dedim ama hani belki böyle saflık da olduğu için hani belki saflığın da bir şey he.
şey. Yok yok, saflık o ceylan. Saflık ve iyiliği ceylan.
Masumluk.
Burada saf değil.
Burada buradaki saf safiyaneden değil de e,
Saftirik.
Sa- saf direkt buradaki
Saftirik saflığı.
saftirik.
saf temizlikten değil.
Ha.
A- akılsızlıktan kaynaklanıyor.
aklını
Saflık.
Saftirik diyelim o zaman.
aklını kullanmayan koyun.
Aptal, e, aklını kullanmayan, evet.
Ben ona saflık diyorum. Saflık, saftiriklik falan.
Baştaki ne yapıyorsa onu takip ediyor.
Yani bir şeyi aklını kullanmayan.
Şuraya Ozi diyormuşum.
<laughs>
Sen değilsin de yani söyleyeyim.
<laughs>
Demez orada.
Ozi'ye göre. According to Ozi.
Ha, doğru.
Ha?
Yani şey olarak e, ana hatlarıyla
Bu şekilde.
E, bu şekilde çıkartmış olduk.
Tamam.
Yani hayvanlara tamam dursun.
Bu dursun, ben kullanırım sonra.
O kesin yanlış oturacak. O kalıp senin <laughs> Saftirik arı diye.
Dur onu sileyim onu ya. Yanlış anlaşıldı.
Safhası evet. Saf.
Ben aslında ek- sana göre yani şey adı geçen eser falan onun gibi.
Biliyorum da. Kazaya kurban gidecek.
Hani şey evet. Hani alırsın ya adı geçen eser.
Anladım.
E, bu, bunlardan e, şimdi baştan da dediğimiz gibi şey, e, hayvanlar insanların karikatürü ya da kişilik özelliklerinin birer simgesi.
Niyeti iyi de.
Yani kimi güç, kimi işte saflık, kimi temizlik, kimi işte, e, işte kibir, hırs, neyse işte bizim negatif veya pozitif özelliklerimizi onların birbirleriyle işte dostluğu gibi veya birbirleriyle savaşması gibi şekillerde.
Arı var mıydı arı?
Direkt kedi de yok. Onu söyleyecektim.
Ha, kedi mesela bak
Yok.
Ha.
kedi arı.
Pek evet.
<laughs> Kes ama hayal
<laughs> Yok, direkt
Çok e, yok,
hayvanı.
hepsi yatıyormuş.
geçenler, en çok geçenler bunlar.
Ha, anladım.
Ha, o e, vardır e, şey yani sık geçenleri e, işte bizim üniversite öğretim üyemiz onları çıkartmış.
Vardır belki de.
Ben de hani onu e, te, evet temel aldım.
Ellerine sağlık.
Başka birisi de e, Semerkant yayınlarından Mehmet Zeren'de Mesnevi'de geçen hikayeleri kitaplaştırmış iki bin iki yılında. Ötekisi e, iki bin on yedi yılında bu e, çalışmayı yapmış. E, bizim e, Mesnevi şöyle bir şey, birbiri iç içe geçen hikayeler var. E, çok e, yani anlayamamamızın sebebi e, Mevlana'nın bir belki de yıllara sarksın diye, kolay sindirilemesin diye de yapmış olabilir. Bu
Aslında açıklayabilmek için yapmış onu. Daha iyi anlayabilsinler diye.
anlaşılsın diye ama e, şöyle de yapmış.
Kur'an'ın özeti gibi.
E, şey Mesnevi e, mısra şeklinde, iki ikilik e, şiirler şeklinde ama şiirlerde de hikaye anlatmış.
Şiir.
Yani iki tane sanat iç içe. Hem şiir yazıyorsunuz, o şiirde de hikaye anlatıyorsunuz yani. Son kıtaları falan denk geliyor. Öyle bir şey var. O da yetmiyor. Bunlar da bazı ayet ve hadisleri denk geliyor yani. Onları da açıklamış oluyorsun. Üç tane hem bir Kur'an ve ayet şerhi var. Hem şiir, iki tane sanat, bir tane de e, felsefeyi sanatla birlikte yapıyorsun.
Hikaye
Böyle bir yoğunluk. Bir de hikayeler de iç içe geçmiş. Bir hikaye anlatırken ortaya bir hikaye daha sıkıştırıp sonra öbür hikaye geri dönüyor. Böyle
Misal veriyor yani
Ah
mis-,
arada bir.
fenaymış.
misal, mi-, hikayeyi başka bir hikayeyle açıklıyor.
Hmm.
Yani öyle olduğu için de hakikaten sindirmesi çok zor. Esasında hikayeler çıkartsa, basitleştirirse çok daha kolay anlayacağız da zorlaştırmış belki de biraz çaba harcasınlar, insanlar hazıra konmasın diye mi düşünmüş bilemiyorum. Hikayeler çok güzel ama zor yani. İşte bu Mehmet Zeren Hoca da oturmuş, hikayeleri ayıklamış. O hikaye bu. Ayrı ayrı isimler vermiş ve şeyi girift olan şeyleri ayırmış. İçinde yani her bir bölümde işte belki elli tane, otuz tane hikayeler var. Ama e, İçinde hani nakarattır, başka ara kelimeler, dolgu cümlelerini çıkartmış. Onları bir kitap haline getirmiş. Şimdi bir e, birkaç hikaye örneğine bakalım isterseniz. Biz aslında çocukluğumuzdan beri bunlarla büyüdük. E işte e, Bremen mızıkacıları, işte, e, işte kurbağa ile boğanın hikayesi e, gibi.
Tilkiyle leylek.
Değil mi? E, işte altın yumurtlayan tavuk hikayesi de vardı mesela La Fontaine'in. E, bugün artık altın yum- kö, tabii köpekle, şey, tilkiyle
Köpekle karga var.
Le tilkiyle leylek.
karga, tilkiyle leylek birçok şeyler var.
Tilkiyle leylek.
Bunlar aslında bizim
Yemek şeyi değil mi?
Ha?
Yemek muhabbeti var değil mi? O tilkiyle leylek.
Evet evet.
e, şey peyniri, e,
Kablo.
Kargayla
senin sesin çok güzel e, diyor kargaya. Halbuki karganın sesi çok kötüdür. Ve tilki e, işte